Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci haftamızın ikinci dersini işleyeceğiz. Bundan önceki derslerimizde asit baz tepkimelerinden ve günlük hayattaki kullanımları, kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsetmiştik. Şimdi örneklerimizle devam edelim. Metil oranj indikatörü asidik ortamda kırmızı renk veriyormuş, bazik ortamda sarı renk veriyormuş. İndikatör ne demekti? Çözeltinin asit mi baz mı olduğunu anlamamıza yarayan maddeler demekti. Metil oranj bir indikatör. Bu indikatör asidik çözeltiye koyulduğunda çözeltiyi kırmızı yapıyormuş, bazik çözeltiye koyulduğunda sarı renge çeviriyormuş. Bu yandaki kaba 100 ml X çözeltisi eklendiğinde çözelti sarı renkli oluyormuş. Şimdi bakıyorum şu an kabın içerisinde asit ve metil oranj var. O zaman şu anki rengimin kırmızı olması gerekiyor. Çünkü metil oranj asidi kırmızı yapıyor. Sonra 100 mililitrelik X çözeltisi eklendiğinde sarı renge dönüşüyormuş. O zaman kırmızı iken sarıya döndüğüne göre bu çözeltinin içerisine eklediğim X çözeltisi bazik olmak zorunda. Sarıya çevirmiş çünkü. Şimdi buna göre yargılarımı kontrol edeceğim. Hangileri doğrudur diye soruyor. X çözeltisi baziktir. Evet, bazik bir çözeltidir. Bulduk. Son çözeltide, yani artık en son bazik hale döndü, sarı rengini aldı. Son çözeltide hidrojen iyonu sayısı OH iyonu sayısına eşittir diyor. Şimdi hidrojen iyonu sayısı OH iyonu sayısına eşit olabilmesi için ortamın nötr olması gerekiyordu. Ama burada en son sarı renge büründü. Biz buna baz ekledik çünkü. Sarı renge büründü. Artık içi tamamen bazik. O yüzden nötr olamaz. Yani hidrojen sayısı OH sayısına eşit olamaz. Ne olur? OH sayısı hidrojen sayısından büyük olmak zorunda. Çünkü ortam bazik dedik. Üçüncü yargımızda kapta nötralleşme tepkimesi gerçekleşmiştir. Nötralleşme tepkimesinde ne oluyordu? Asit ve baz birleşiyordu, tuz ve su oluşturuyordu. Yazalım. Asit ve baz birleşiyor, tuz ve su oluşturuyor. Yani su olmazsa buna nötralleşme tepkimesi diyemiyorduk, değil mi? Peki ben burada su olup olmadığını nereden anlayacağım? Çözelti diyorsa içinde mutlaka su vardır arkadaşlar. O yüzden bu bir nötralleşme tepkimesidir. Yani ikinci yargımız yanlış, üçüncü yargımız doğru. Bunun cevabı 1-2 diyoruz. Geldik buradaki sorumuza. Öncelikle soruyu çözmeden önce hatırlayalım. 0 ile 7 arasında asit, 7 ile 14 arasında baz oluyordu değil mi maddelerimiz? Şimdi bu bilgiye bakarak <clears throat> yandaki kapta bulunan X çözeltisi üzerine Y çözeltisi eklendiğinde oluşan yeni çözeltinin pH'i 12 oluyormuş. pH 12 ise nerelerdeyim? Şuralarda bir yerde. Yani maddem ne? Baz. <clears throat> Buna göre diyor, kabımın içerisinde X çözeltisi var ve pH'im 2. pH 2 olduğuna göre burası asit değil mi? 7'den önce çünkü. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur diye soruyor. X çözeltisi asidiktir. Evet, çünkü pH'i 2. Doğru. Y çözeltisi sodyum hidroksit çözeltisi olabilir. Y çözeltisinin pH'i 12. pH 12 olduğuna göre bazik bir çözelti. Bazik çözeltilerin içerisinde OH bulunurdu. O zaman bu çözelti bazik bir çözelti olduğu için Y çözeltisi olabilir. Geldik üçüncü yargımıza. X ve Y çözeltileri karıştırıldığında nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Bu yargılardan hangisi doğrudur demişti. Şimdi X'imiz asit, Y baz. Asitle baz birleştiğinde tuz ve su oluşturuyorsa yan tarafta da yazdık aynısını, artık iyice ezberledik. Buna nötralleşme tepkimesi deniliyordu değil mi? Şimdi ben asitle bazı birleştirmişim ve çözelti oluşturmuşum. Çözelti diyorsa su olduğundan emin oluyorduk. Asitle baz varsa zaten bu bir nötralleşme tepkimesidir diyorduk. Yani bu da doğru. Burada da cevap 1, 2, 3. Diğer örneklerimize geçelim. 1 mol hidroklorik asit ve 2 mol sodyum hidroksit alınarak oluşturulan tepkimenin ürünlerini, sınırlayıcı bileşenini bu sorudan ilk derste yapmıştık ve ortamın asit bazlığını belirleyin diyor. Şimdi elimdeki maddelere bakacağım. Ne var? Hidroklorik asit ve sodyum hidroksit. İçerisinde hidrojen var, ortama hidrojen verdiği için asit, OH var, OH verdiği için baz. Hidroklorik asitle sodyum hidroksiti <clears throat> tepkimeye sokuyormuşuz.
Ne yapacağım? Buradaki asitle yani hidrojenle buradaki OH ne yapacak? Birleşecek ve su açığa çıkaracak. Sonra bazın katyonu yani sodyumla asitin anyonu birleşip önce katyonu yazıyorduk. Sodyum klorür oluşturacak. Tepkimemizi yazdık. Şimdi oluşan ürünleri bulmuş olduk değil mi? Yemek tuzuyla su oluşmuş. Sonra ürünleri bulduktan sonra diyor ki başlangıçta bundan 1 mol al, bundan da 2 mol al. Değişime bakıyorduk. En sonunda sonucumuzu buluyorduk. Şimdi değişimde katsayıları oranına göre harcıyorduk. Bunun katsayısı 1. O zaman bundan 1 mol harcanacak. Bunun katsayısı 2. Bundan da 2 mol harcanacak. Pardon, katsayısı 1. 1 mol harcanacak. Önünde 2 yok. 1'den 1 çıktı 0. 2'den 1 çıktı 1 mol arttı. Artan madde ne? Şurayı düzgün yazalım. <clears throat> Artan madde baz. O zaman ortamın bazik. Peki birer mol bunlardan harcandıysa birer mol, bunların da katsayısı 1 olduğu için bunlar da birer mol oluştu. Değil mi? Sorumuz bu kadar. Bizden ne istemişti? Ürünleri bulmamızı, sınırlayıcı bileşeni bulmamızı. Biten madde tamamen sınırlayıcı bileşenimizdi. Sonra ortamın asit bazlığını bulun demişti. Bazdan yani sodyum hidroksitten arttığı için ortam bazik. Bunları belirledik. Şimdi bir soru daha yapalım. Burada da sodyum hidroksitle sülfürik asiti karıştırıyoruz. Oluşturduğu tepkimenin yine aynı şekilde ürünlerini, sınırlayıcı bileşenini ve ortamın asit bazlığını bulacağız. Gerisini yazmayayım, sorunun aynısı zaten. Şimdi ne yapıyoruz? Sodyum hidroksitle Hasan 2 Süslü Osman 4'ü birleştireceğiz. Bakıyorum. 2 tane hidrojeni var. Burada OH bir tane. Ne yapmam lazım? İkisini eşitlemem gerekiyordu değil mi? 2 tane hidrojen varsa OH'ın da 2 tane olması için önüne 2 katsayısını yazmam gerekiyor. Şimdi 2'ye 2 oldukları için sonunda 2 mol su açığa çıkacak mı? Buraya kadar problem yoktur. Sonra bazın katyonunu yazıyorum önce. Kaç tane sodyum varmış? 2 tane. Altına yerleştirdim. Asidin anyonunu yazacağım. Sülfat. Oluşan tuzumu ve suyumu belirledim. Ürünleri buldum yani. Bunlar ürünler. Sonra diyor ki başlangıçta bundan 2 mol al.
Pardon, sonuç. Bundan 2 mol al diyor. Bundan da 7 mol al. Kat sayılarına göre de harcama yapıyoruz. 2 bundan harcayacağım. Bundan kat sayısı 1 olduğu için 1 mol harcayacağım. Bu sefer bazım tamamen bitti. Bittiği için buna sınırlayıcı madde diyorum. Asitten de 6 mol arttı. Artan madde asit olduğu için ortam asidik diyoruz. Bu soruyu da çözmüş olduk. Şimdi bu sorudan çok yaptığımız için size ödev olarak bir soru vermek istiyorum. Kendiniz yapın. 1 mol kalsiyum hidroksit ile 4 mol hidroklorik asit birleşiyor. Aynı şekilde oluşan ürünleri, sınırlayıcı maddeyi, bir de ortamın asit bazlığını bulalım. Bunu siz yapıyorsunuz. Şimdi <clears throat> devam edelim sorularımızla. Yapamadığınız, anlamadığınız kısımları yorumdan belirtebilirsiniz. İsterseniz Akbim'den de ulaşabilirsiniz. Akbim'den daha kolay bir şekilde karşılıklı iletişim kurabiliriz çocuklar. Yine sülfürik asitle 2 mol X maddesi ya da 1 mol Y maddesi tepkimeye girdiğinde tam nötralleşme oluyormuş. Tam nötralleşme ne demek? İkisi de bitiyor yani. Değil mi? Artan yok. Ortam nötr demek. Buna göre X ve Y ne kadar olmalıdır bunu soruyor. Şıkları da yazalım çünkü bunlar bizim karşımıza şıklı gelecek. Nasıl eleyeceğiz? Bunu da fark etmiş olalım.
Şimdi sorumuzu yazdık. Dikkat edeceğimiz hususlara gelelim. Şimdi bize diyor ki 1 mol hidroklorik asit, pardon, 1 mol sülfürik asitle X maddesini ya da yine aynı maddeyle Y maddesini tepkimeye sokacağız diyor. <clears throat> Bundan 2 mol alacaksın diyor. Bundan da 1 mol alacaksın diyor. Kendisi ne? Başlangıçta 1 mol. Bu da 1 mol. Şimdi o zaman buradaki hidrojen sayısına bakıyorum. 2 mi? Burada bilmiyorum içinde ne olduğunu ama bir tane OH olması gerekir bunun içinde. Neden bir tane OH olması gerekir? Çünkü 2 tane harcıyor. Yani buranın sayısı 2 olduğu için burada da 2 olması gerektiği için burada 1 mol hidrojen olmalı ki denkleşsinler. O yüzden X maddemde bir tane OH olması gerekecek. Yani burada A ve D şıkkı dışındakileri eledim çünkü bunların birden fazla OH'ları var. Geldik Y maddesine. <clears throat> Y maddesinde 2 tane hidrojenim var. Ama burada 1 demiş. O zaman 1 ile çarpacağım için içinde 2 tane hidrojen olan bir şey bulmam lazım. Daha doğrusu 2 tane OH olan bir madde bulmam lazım. OH2 yazmalı yani altında. Bakıyorum OH2 yazmayan D şıkkı var. Onu da eledim. Geriye A kaldı. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Bu tarafa yazabilirim. Bu soruda bize yazdığım ifadelerden hangileri asit bazlar için ortaktır? Bunu soracak.
Üçüncü yargımızda turnusol kağıdına etki eder diyor. Şimdi biliyoruz ki asit ve bazların özelliklerini işlemiştik. O asit ve bazlarda sulu çözeltileri elektrik akımını iyi iletir diye asitlere de bazlara da yazmıştık. ZN diyor bakın. ZN neydi? Amfoter bir metalde. Nasıl aklımızda tutmuştuk amfoter metalleri? Al sana papuç, zannetme, çarık, beril. Şimdi bunların içerisinden bir tane metalden bahsediyor. Bu amfoter metallerin özellikleri nelerdi? Hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı. O zaman bu ZN tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkarıyorsa asit için de geçerli, baz için de geçerli. Çünkü amfoter metaller ikisiyle de tepkimeye giriyordu. Bu da doğru. Turnusol kağıdına etki ederler. Evet, asit kızartır, pembeleştirir ama baz mavileştirir. İkisi de turnusol kağıdına etki ediyor. Yani yargılarımızdan hepsi doğru. Cevabımız 1, 2, 3 diyoruz. Gelelim diğer sorumuza. Şimdi size bir tablo çizeceğim. Hangisinde yanlışlık var? Bunu bulmanızı isteyeceğim. Maddemi buraya, özelliğini buraya yazıyorum.
O A şıkkı olsun. B, C, D, E yapalım. Buna baziktir diyoruz. Buna asidiktir diyorum. Yani soru da böyle vermiş. Bazik, asidik ve asidik. Hangisi yanlıştır? Onu bulmamı istiyor. Şimdi bakıyorum. Sabunlu su neydi? Ele kayganlık hissi veren bazik bir maddeydi. Bu doğru. Çamaşır suyu ele kayganlık hissi veren bazik bir maddeydi. Bu da doğru. Tuz ruhu HCl yani içinde hidrojen verdiği için asit doğru. Sirke asetik asit, bu da doğru. Asittir. Kostik dediği şey asit değil arkadaşlar. Temizlik malzemelerinin içerisinde bulunan bir madde. O yüzden asit değil, buna baz demeliydi. Yanlış şıkkımız Bursa. Devam edelim şimdi diğer sorumuzla. Diyor ki birinci yargıda bakır nitrik asitle tepkimeye girmiş. İkinci yargıda sodyum hidroklorik asitle tepkimeye girmiş. Üçüncü yargıda da çinko sodyum hidroksitle tepkimeye girmiş. Bu tepkimelerden hangileri hidrojen gazı açığa çıkarır? Bu tepkimeleri anlatırken size hani asit ve bazları metallerle yaptığı tepkimeleri anlatırken en önemli kısmının açığa çıkardıkları gazlar olduğunu söylemiştim. Hidrojen gazı mı açığa çıkarıyor, karbondioksit mi açığa çıkarıyor ya da işte kükürt dioksit mi, azot dioksit mi, ne gazı açığa çıkarıyor, bu çok önemliydi. Bunu da nasıl hatırlayacaktık? Önce işte yarı soy metallerin ne olduğunu bileceğiz, aktif metallerin ne olduğunu bileceğiz, soy metalleri bileceğiz ki ayırt edebilelim. Şimdi bakırım yarı soy metalde. Yarı soy metaller kuvvetli asitlerle tepkimeye girip asla hidrojen gazı açığa çıkarmıyorlardı. Bakırı gördüğüm gibi hidrojen gazı açığa çıkarmaz diyebilirim yani. Sonra sodyum neydi? Aktif bir metaldi. Aktif bir metal eğer kuvvetli bir asitle tepkimeye giriyorsa hidrojen gazı açığa çıkarırdı. Değil mi? 2'de var. 3'te çinko amfoter bir metal. Amfoter metaller asitlerle de bazlarla da tepkimeye girerek ne çıkartıyordu? Hidrojen gazı açığa çıkarıyordu. Burada da var. Dolayısıyla cevabım 2, 3. Geldik yeni sorumuza. Diyorum ki aşağıdaki maddelerden Hangisi hem hidroklorik asit hem de potasyum hidroksit ile tepkimeye girer? Şıklarda alüminyum var, bakır var, altın var, karbondioksit var, bir de kükürt dioksit var. Şimdi hem asitle hem de bazla tepkimeye giren maddelerin adı neydi? Amfoter metaller. Amfoter metal olması lazım o zaman bunların içine girebilmesi için. Az önce amfoter metalleri sıraladık. Al sana papuç, zannetme çarık beril. Zaten direkt amfoter metal olan alüminyumu burada fark etmişizdir. Geçelim yeni sorumuza. Şimdi diyor ki bu tepkimelerden hangisi nötralleşme tepkimesi gerçekleştirir? Bakıyorum, nötralleşme tepkimesi olabilmesi için mutlaka tuz ve su açığa çıkarması gerekiyordu. Ana kuralım buydu. Bakıyorum bana verdikleri maddeye. Bir asit var ve bir baz var. H2 ile OH önüne 2 kat sayısını koyarsam 2 mol su açığa çıkaracaklar. Değil mi? Sonra bazın katyonuyla 2 tane olduğu için 2 koydum. Asitin anyonu birleşecek ve tuz ve su oluşturacak. Tuz ve su oluşuyorsa buna nötralleşme tepkimesi diyoruz. Geldik diğerine. Potasyum hidroksit bir baz, bir asit. Ne olacak? Buradaki hidrojenle OH birleşecek. Su açığa çıkaracak.
Potasyumla nitrat birleşecek, tuz açığa çıkaracak. Yani bu da nötralleşme tepkimesi. Ama dikkat ediyorum, burada OH var diye hemen bu bazdır, bu asittir demiyorum. Çünkü neden? Bu asetik asit, bu da hidroklorik asit. İkisi de asit. Dolayısıyla asitle asit birleşerek nötralleşme tepkimesi vermez. Bunun şartı bir asit bir baz olmalıydı. O yüzden bunu doğru kabul etmiyoruz. Birinci ve ikinci yargımız doğru diyoruz. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.